Bir cümlelik bir tweetti aslında. Su soğuk ama girince alışıyorsun şeklinde. Beklemiyordum tweet'in o kadar yürüyeceğini. O dedi tweetleri siz mi atıyorsunuz dedi. O dedi hesapları siz mi yönetiyorsunuz? Burası mı orası dedi. Ben masada bu şekilde kilitlenmiş olarak kaldım ya. Pandemiyle aram gayet iyi. Yani pandemi işime geldi açıkçası. Ya gördüğünüz gibi inceden bir kelliğim söz konusu. Ektirmeyi de düşünmüyorum. <laughs> Datça'yı seviyorum. Onun için yerleşmiyorum. <laughs> Burçların en kötüsü desem. <laughs> İkizler. <laughs> Maalesef.
Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Osman Akın. Datça Belediyesi Basın Yayın ve Sosyal Medya Sorumlusuyum. Birden fazla görevim var aslında kurumda. Bilgi İşlem ve Datça Kent Konseyi Genel Sekreterliği de görevlerim arasında. Kurumdaki yirmi birinci yılım. İlk başlangıç normal klasik usul basın sorumlusu şeklindeydi. Yani basın bültenlerinin hazırlanması, belediye gazetesinin çıkarılması vesaire. Zaman içerisinde her şeyin dijitale kaymasıyla iletişimimizi de dijital ağırlıkta yürütmeye başladık. İlk başta çok üzerine düşmüyorduk sosyal medyanın. Yani kurumsal iletişimde sosyal medya en fazla basın bülteni göndermek için kullanılabilir gibiydi. Zaman içerisinde Kadıköy ile birlikte fark edildi ki değişik üsluplar, yaklaşımlar ciddi bir kitle yaratabiliyor. O yöne kaydık. Bu sürecin sonucunda da bu yıl iki ayrı kurumdan Türkiye'nin en iyi sosyal medya yöneticisi ödülünü aldık. Aldım. <laughs> Onun mutluluğu da var birazcık bugün. Ee, özetle bu. Ee, eğitim geçmişim direkt e, iletişim alanında değil. Turizm Fakültesi okudum ilk olarak. Daha sonrasında yerel yönetimler, onun üzerine de e, işletme yüksek lisansı yaptım. Birden fazla yabancı dilimin olması da bu konuda ciddi avantaj sağlıyor tabii ki. Yani dış kaynakları, dünyadan iyi örnekleri takip ederken. Özetle bu.
İlk kıvılcımı başlatan tweet neydi?
Aslında ilk kıvılcımı başlatan tweet çok hesaplı bir tweet değildi. Bir gene izin günümde evde e, otururken e, İzmir'in işgalden kurtuluşu dokuz Eylül ile ilgili bir tweet atmıştım. Yunan e, İşgal Orduları Komutanı e, Nikolaos Trikopis'in bir fotoğrafıyla bir cümlelik bir tweetti aslında. Su soğuk ama girince alışıyorsun <laughs> şeklinde. Beklemiyordum tweet'in o kadar yürüyeceğini. Büyük tartışma da yarattı tabii ki. Yani kimileri bizi Yunan düşmanı olmakla suçladılar ki alakası yok. Karşı adayla on beş yıldır neredeyse barış şenlikleri, işte kış yüzme maratonları düzenliyoruz, ortak etkinlikler düzenliyoruz. Diyalogumuz çok iyidir. Hatta her pazar, cumartesi günü Datça pazarına gelirler alışveriş yapmaya, beyaz eşya taksidine girerler. O kadar yakınızdır yani. Asla bir düşmanlık söz konusu değil ama ortada bir işgal gerçeği de var. Zamanında Avrupa'nın donatıp gaz verdiği Yunan ordusunun Anadolu'yu işgal etmeye kalkması ve başaramaması üzerine. Onlar e, e, büyük felaket diye bahsederler e, bizim Kurtuluş Savaşı dediğimiz olaydan. Buna e, atıfta bulunan bir tweetti, çok yürüdü.
Yani o ilk yılki şey tepkiler hiç beklemediğimiz düzeyde olduğu için o ilk, ilk krizi yönetemedim hakikaten. Yani övgüler de, e, sövgüler de çok fazla miktardaydı. Çok fazla telefon geldi kuruma. Bizim de daha yeni acemiliğimizdi. Yani kriz yönetmeyi e, şimdiki kadar bilmiyorduk, soğukkanlılığımız yoktu. E, ilk şeyimiz, çıkışımız oradan oldu. Fark ettik ki ondan sonra yani bir cümle bile çok ses getirebiliyor. Çok e, değişik yankılar bulabiliyor. Stratejimizi değiştirdik. Ondan önce kurumsal bir dille gidiyorduk. Daha resmi bir üslupla gidiyorduk. İşte gelen ziyaretçiler, e, yaptığımız işler, e, döşediğimiz parkeler falan gibi. Datçalı olmayan birini ilgilendirmeyen konulardı. Daha sonrasında Datça ile ilgili e, içerikleri Facebook sayfamıza bıraktık. Twitter ve Instagram'ı birini itibar yönetimi, kriz yönetimi, markalaşma üzerine, Instagram hesabımızı da daha çok destinasyon, yani bölgenin turistik tanıtımı üzerine kurduk ki ciddi de verim aldık. Şöyle diyeyim ben size, bu yaz pandemiye rağmen e, doluluk oranı en yüksek olan ilçe Datça'ydı turizm e, mahreçleri içerisinde. Yani iletişim e, ekonomiyi de çok ciddi anlamda de- destekleyebiliyor.
İlham kaynaklarınız nelerdir?
İlham kaynaklarımız öncelikle Türk mizahı. Çok sağlam bir Türk mizahı var. Yani zamanında dünyanın en çok satan üç e, mizah dergisinden biri Türkiye'deydi, Gırgır'dı. Yani Amerikan Mad, Rus Krokodil ve Gırgır. E, dokuz yüz bin sattığı zamanlar oldu. Ki Nasrettin Hoca geleneğinden tutun da Can Yücel'e kadar ciddi bir hiciv ve mizah geleneği olan bir toplumuz. Tabii onlardan besleniyoruz. Artı e, Yarımada'nın kendine özgü bir kültürel dokusu var. Ege ile Akdeniz'in buluştuğu bir noktadayız. İnce uzun bir yarımadayız. Yörük kültürüyle Rum kültürü, e, deniz kültürü birçok şey iz bırakıyor diline, mutfağına. Bunlar besliyor tabii ama sadece bunlarla tabii e, Datça dışındaki insanları yakalamanız çok mümkün değil. O yüzden dünyadaki iyi örnekleri takip ediyoruz. Başarılı e, sosyal medya çalışmalarını, e, esprilerini, reklamcılığı sağlam takip ediyoruz. Çünkü yaratıcılık üzerine iş, ilerleyen bir iş. Yani aynı sloganı iki defa, üç defa kullanma şansınız yok. Sürekli yeni şeyler bulmak zorundasınız ve bunu çok iyi yapan iyi beyinler var. İngilizce bir laf vardır. Standing on giant shoulders, yani devlerin omuzunda durmak. Sizden önceki iyi işler başarmış olanlardan alacağınız çok şey oluyor. Kopyalama değil ama esinlenme anlamında iyi örnekleri takip ediyoruz. Çok okuyoruz, izliyoruz. İyi filmler, iyi diziler, iyi müzikler. Bunlar besliyor insanı ister istemez. Yani ben iyi laf sokuyorum, fırlamayım, zekiyim, mizah duygum gelişkin derseniz bu sosyal medya yöneticiliğinden öte bir iş oluyor. İnsanlar bir yerden sonra sizden ciddi şeyler de bekliyor. Yani belediyecilik anlamında dersinize de iyi çalışmanız lazım. Datça ile ilgili herhangi bir soru geldiği zaman zordur benim kekelemem. Çünkü mutlaka onunla ilgili ilgili bölümden bir brief, bir özet bilgi almışımdır. Yapılacak projelerle ilgili falan. Yani kurumun dışarıdaki yüzü olacaksanız dersinize çalışmanız gerekiyor. Beslendiğim şeyler çoğunlukla bunlar.
En sevdiğiniz yazarlar kimler?
Ee, en sevdiğim yazarlar, bilim kurgu çok okurum mesela. Ee, insanın ileride yaratabileceği hayat tarzları ya da yeni buluşlar, yeni gezegenlerin dünyamızda yapacağı işte farklılıklar üzerine kafa yormak ilginç gelir bana.
E, Ursula Le Guin çok okurum mesela. Frank Herbert okurum. Dune, Dune serisini yazan. Neil Gaiman vardır. Çok e, iyi bir yazar olarak, fantastik yazarı. Türklerden İhsan Oktay Anar'ı çok severim. Umberto Eco'yu çok severim. E, şiir tabii ki Turgut Uyar e, olmazsa olmazım. Çok e, var okuduğum e, kitap da şu anda bütün yazarların hepsini tek tek hatırlamam zor oluyor.
Peki neler dinlersiniz?
Etnik müziklerin elektronik e, remixleri bayağı hoşuma gider. Mercan Dede çok dinlerim mesela, ilk aklıma gelen. Yunan bir grup vardır. İmam Bayıldi. Adı ilginç geldiği için başlamıştım. ellilerin altmışların e, siyah beyaz Yunan film müziklerini remixliyorlar. Çok ilginç bir denemeydi. Çok da başarılı oldular. E, Montreal Jazz Festivali'ne tutun da birçok yerde e, birinci sırada falan çıkacak kadar e, beğenildiler. Türkiye'ye de geldiler. İsterim e, Datça Amfisi'nde bir konser versinler. E, onun dışında mesela Apanemik diye bir grup keşfettim geçenlerde. Gene elektro etnik tarzda bayağı güzel işler yapıyor. E, Ethnic Punch var Türkiye'den dinlediklerimden. E, tabii ki Zülfü Livaneli, Ahmet Kaya, Neşet Ertaş gibi müziklerle büyüdük. Onları da saymadan olmaz.
Yaşadığınız ilginç bir olay var mı?
Yaşadığım ilginç bir olay, hiç beklemediğim bir olaydı aslında, yani ilginçten de öte. Bundan iki yıl önce yaz günü ofiste oturuyoruz bir bilgisayarcı arkadaşımla, bir şeyler hazır, araştırıyorum arşivden. Kapıdan birisi kafayı uzattı. Çok da dikkatli bakmadım. Kır saçlı birisi, öyle yarı böyle döndüm, buyurun dedim. Baktım karşımda Şener, Şener Şen dikiliyor falan.
Ne yapıyorsun?
Ben bir şey demeden o dedi, tweetleri siz mi atıyorsunuz dedi. O dedi, hesapları siz mi yönetiyorsunuz? Burası mı orası dedi. Eyvah dedim, ben sağlam bir lafı yiyeceğiz <laughs> bu ustadan. Öyle bir giriş yaptı ki ama gülümsemiyordu falan.
Gel! Şunu birisi durdursa. Gel! Siz de kimsiniz?
Buyurun dedim Şener Bey. Evet dedim, bizden çıkıyor dedim. Sensin galiba dedi onları yazan dedi, anladım dedi. E, benden çıkıyor dedim.
Aslanım benim. Senin adın ne bakayım?
Aferin ya, bravo dedi.
Sende bir kahraman ruhu var.
Bayağı iyisin dedi, döndü gitti. <laughs> Ondan sonra merdivenlerden inmeden tabii bütün belediyenin yarısı koştu fotoğraf çektirmeye falan. Ben masada bu şekilde kilitlenmiş olarak kaldım. Ya Şener Şen geldi böyle bir şey dedi gitti falan. E, tabii mutlu olduk e, böyle bir şey demesinden. Takip ediyormuş meğer.
Attıktan sonra pişman olduğunuz bir tweet var mı?
Ya var aslında, hatta yeni bir tane oldu. on Ekim e, tweetim var bir tane. E, bu Ankara patlaması. Türkiye'nin e, tek seferde en fazla insanını kaybettiği terör saldırısı. E, bir miting ön, e, öncesinde teröristlerin, e, birden fazla teröristin girip kendisini patlatmasıyla yüzden fazla insanımız o gün ölmüştü. Onları anmak için bir görsel paylaştım bu sene. Görseli hazırlayan da çok değerli bir şeyimiz, grafik sanatçımız. Hatta yurt dışında o görsel ödül falan da aldı bildiğim kadarıyla. Akademisyen de kendisi. E, görsel e, siyah kırmızı Türk bayrağı. Yani bayrağın kendisindeki arka fon siyah, normalde kırmızı olması gereken yası ifade ediyor. Ay yıldız kırmızı, oradaki insanların kaybını ifade eden ve yıldız yerine de sıçramış bir kan damlasıydı. Çok etkileyici gelmişti bana. Yani oradaki acıyı bu kadar minimal bir şekilde yansıtması. Fakat e, tweet Benim e, algıladığım ve vermek istediğim etkiyi uyandırmadı nedense. Yani özellikle milliyetçi e, düşüncesi ağır basan insanlarımız buradan bir bayrağa saygısızlık şeyi çıkarttılar. Bir e, bayrağın deformesini çıkarttılar. Anlatmaya çalıştım buradaki şey falan ama e, korkarım e, diyalog konusunda herkes bizim kadar esnek olamıyor. E, ciddi eleştiriler geldi hakarete varan. Normalde pek yapmadığım bir şeydir. Yani e, düşünerek yaparım, at, atarım tweetimi ve geri adım atmam. Yani savunmaya çalışırım. Buradaki e, hakaret e, miktarı o kadar fazlaydı ki tweet'i silmek zorunda kaldım. Yani sonradan dedim keşke ya, hiç mi yüklemeseydim falan diye. O tweet bana bir bu sene bir şey pişmanlık yaşattı açıkçası.
Sizi en çok kimin takip etmesini isterdiniz?
Ee, <laughs> şu anda sadece Twitter'da yüz otuz altı bin civarında takipçimiz var. yirmi iki bin nüfusa oranla Türkiye'de en yüksek rasyo olarak takipçi sayısı yüksek olan yer biziz. Mesela Kadıköy'ün milyon üzerinde de nüfusu ama Kadıköy'ün nüfusu zaten iki, iki buçuk milyon falan. Bizim kendi nüfusumuza göre çok yüksek ama takipçiler arasında e, mutlu olduğum, tek tek isim vermek yerine şöyle diyeyim. E, iletişim profesyonellerinin, yani bu konuda akademisyenlerin, profesörlerin, büyük reklam ajanslarının, kreatif direktörlerinin, işte e, metin yazarlarının falan takip etmesi beni mutlu ediyor. Yani ustaların arasında az da olsa bir kabul görme duygusu doğru yolda olduğunu hissettiriyor insana. Bu yılki takipçiler içerisinde e, beklemediğim ve mutlu olduğum kişi Zülfü Livaneli'ydi. Yani e, onunla büyüdük. Filmleriyle, kitaplarıyla, müzikleriyle falan. E, çok da fazla insan takip eden birisi değil. Yani beş yüz bin takipçisi var. bin civarında insan takip ediyor. Bizi layık görmesi hakikaten e, onur vericiydi, güzeldi.
Pandemiyle aranız nasıl? Evde nasıl vakit geçiriyorsunuz?
Vallahi e, pandemiyle aram gayet iyi. Yani pandemi işime geldi açıkçası. Çok kitap birikmişti. <laughs> Bayağı bir filmler falan birikmişti. Onları aradan çıkartıyorum. Ee, Yunanca çalışıyorum e, diğer dillerime ilaveten. Zor bir dil. Onu e, biraz hızlandırabildim o sayede. Pandemiden tam verim almaya çalışıyorum sizin anlayacağınız.
Diğer belediye hesaplarından hangilerini beğeniyorsunuz?
Tabii ilk başta Kadıköy'ü saymam lazım. Yani bu sosyal medyada, e, kurumsal iletişimde yeni bir e, üslubu ilk onlar yarattılar. Gezi olayları sırasındaki e, attıkları e, hafif politik, hafif mizahi tweetler önümüzü açtı. Hani derler ya, e, bütün öykü yazarları hepimiz Gogol'un paltosundan çıktık diye, Gogol'un palto öyküsüne atıfta bulunarak biz de hepimiz e, Kadıköy'ün klavyesinden çıktık. Şimdi onlar tabii hacim çok büyüdü. Takipçi sayısı devasa boyutlara ulaştı. Yani bir buçuk iki milyon takipçisi olunca o ilk sıcak iletişimi sürdürmek zor. Ya devasa bir ekip ona ayıracaksınız ya da e, dilinizi daha kurumsala çevireceksiniz. Onlar onu tercih ettiler şu anda ve şikayet yönetim modülü haline getirdiler Twitter'ı. Yani arada espri yapıyorlar çünkü çok hakikaten çok zeki arkadaşlar var aralarında. Hatta bir tanesi şu anda ekip başı olan İstanbul Büyükşehir'e geçti. İmamoğlu'nun ekibini yürütüyor falan.
E, çok da iyi diyalogumuz vardır. Yani tatile yanımıza gelecek kadar e, aramız iyidir. Kadıköy'ü çok beğenirim. Onun dışında e, Beşiktaş ve Sarıyer İstanbul'dakiler içerisinde çok e, zekice tweetler atıyorlar. İmamoğlu'nun Büyükşehir Başkanı olmadan önceki e, Beylikdüzü ekibi bayağı iyiydi. Onlar sonra bir dağıldılar. Bazısı özel sektöre geçti, emekli olanlar oldu. Küçüklerden beğendiğim, Türkiye'nin ta öbür ucunda Borçka var mesela, Artvin Borçka ekibiyle de aramız iyidir. Fındıklı var, Samsun Atakum var, Cide var. Karadeniz'den uzak örnek olarak veriyorum. Tabii bölgemizdeki komşular iyidir. Marmaris, Bodrum, onlara da Fethiye, hakkını yemeyeyim. Egelilik tabii esnek olmayı e, sağlıyor da coğrafyasının ve kültürünün daha sert olduğu yerlerden örnekler vermeye çalıştım. İzmir'den mesela Gaziemir'i beğenirim. Efes Selçuk gayet güzel işler çıkartıyor. Mesela Gaziemir bugün bir şey, yerel sözlük dizisi atmış Twitter'dan. Yani Gaziemir'in köylerinde kullanılan ilginç kelimeleri derlemişler. Onu atmışlar. E, güzel bir çalışmaydı. Muhtemelen de araklayacağım o fikri. <laughs> Hoşuma gitti. Birbirimizi e, bayağı dayanışarak takip ediyoruz.
Datça'nın en sevdiğiniz yeri neresi?
Şu anda orada oturuyorum. <laughs> Burayı seviyorum. Yani kafayı çevirdiğiniz zaman arkada Datça, e, şu anda kamera göstermiyor ama e, ilerisi Bozburun. Daha arkası e, Rodos. Şu yan taraf bizim e, yakın komşumuz, kardeş e, adamız e, Simi, da, e, Türkçesiyle Sömbeki adası. E, burası huzur verici bir nokta. Burayı seviyorum.
Peki Datça'nın geleceğiyle ilgili ne düşünüyorsunuz?
Datça'nın geleceği e, biraz frene basmamız gerek gibi hissediyorum şu anda. Yani şu iki yılda tanıtıma fazla yüklendik. Hep söylediğim bir şey var insanlara, sosyal medyada, e, tweetlerde olsun, Instagram gönderilerinde olsun. E, Güzel bir görsel attığımda altına gelen yorumlara hep aynı cevap veriyorum. Yani Datça'ya tatile gelin, e, şöyle bir Datça'nın tadına bakın ama geri dönün. Yani yerleşmek için sığmıyoruz çünkü diyorum. <laughs> Suyumuz az, yapı stoğumuz zaten limitlere dayanmış durumda, e, park yeri e, limitlerde. Yani e, yerleşmesek, hatta bir tişört tasarım vardı paylaşmış olduğum, e, enteresan bir şeydi, e, çok hoşuma giden bir tişörttü. Tişörtte yazan şey şuydu, e, Datça'yı seviyorum, onun için yerleşmiyorum şeklinde. E, bu ayarda kalsak doğru olur. Datça'nın e, dış imajı, sosyal medyadaki imajı olaraktan e, yapmayı düşündüğümüz tabii ekstra şeyler de var. Mesela şu anda sizin yaptığınız işe ciddi anlamda özeniyorum. Yani ekibim olsa keşke ya da e, ekipman imkanım olsa bir minik e, Datça Belediye T V ben de kursam, e, röportajlar, belgeseller olsa, e, YouTube'a ağırlık verebilsem, e, bunu isterim açıkçası. Yani zaman, ekipman ve eleman e, handikapımız var. Küçük belediyeyiz. E, çok fazla insan istihdam etme şansımız yok. Yani başkana e, al, yani kamera ve diğer ekipman konusunda ısrarcı olmam çok anlamlı olmaz. Çünkü öncelikle yani şehri iyileştirmekle meşgulken başkanım küçük bir stüdyo kuralım demek e, tabii biraz <laughs> olmayabilir.
Siz çağırın, biz gelir çekeriz.
<laughs> Teşekkür ederim, sağ olun. Ama yani bu tarz bir çünkü Videonun izlenme oranı hakikaten e, tweet'e ya da Instagram gönderisine göre daha kalıcı, daha etkili. E, böyle bir Datça belgeselleri serisi yapmak isterdim.
Datça'ya benzettiğiniz başka şehirler var mı?
Datça'ya benzettiğim başka şehirler var tabii. Yani e, Türkiye'de Alaçatı ile kıyaslıyorlardı ama Alaçatı şu andaki fiyatlarıyla ve e, hedef kitlesiyle çok başka bir yere artık taşındı. O eski mütevaziliği kalmadı. Seferihisar'ı beğenirim. Yurt dışından e, güzel örnekler olarak mesela İtalya'dan Positano çok ilginç bir e, kasabadır. E, yamaca kurulmuştur. O da dikey e, kasaba şeklinde. E, Santorini, Mykonos başarılı turizm örnekleri, butik turizm örnekleri olarak çok beğendiğim yerlerdir. Yani Datça'yı kıyaslamayayım, kıyaslıyorum demiyorum ama yani örnek aldığım oralar gibi e, niş, butik, e, kaliteli bir hedef kitleyi çeken ama bozulmayan, e, yaz kış aynı güzellikte hayat e, sunabilen, sadece yazın e, turizmde coşan değil de e, bir yer haline gelmesini isterim. Örnek aldığım yerler anlamında söylüyorum.
Hangi takımı tutuyorsunuz?
Aa, Türk takımı söylemiyorum çünkü her takımın e, fanatiği, çok seveni olabiliyor. E, yurt dışından mesela Saint Pauli'yi çok severim Almanya'dan. Değişik bir hedef e, şey e, takipçi kitlesi vardır. Daha marjinal, daha e, sola yakın diyeyim, daha anarşist böyle bir e, kitlesi vardır tribün kültürü olaraktan. Çok beğenirim. Onun dışında Livorno'yu beğenirim, Osasuna'yı beğenirim. Dünyadan yani Saint Pauli çizgisinde e, daha emekçi şehri olan yerlerin takımları olaraktan bunları beğenirim.
Peki burcunuz nedir?
<laughs> Burçların en kötüsü desem <laughs> ikizler <laughs> maalesef.
Sosyal medyayı bilen birisi olarak gençlere önerileriniz nelerdir?
E, ben platformlar üzerinden cevap vereyim. Şu anda bizim ağırlıklı kullandığımız platformlar Twitter, Instagram ve yerelde Datça'da yaşayan insanların belediye ile ilgili sorunlarını, taleplerini e, karşılamak üzere Facebook. Yani segmentasyon söz konusu. Her birinin içeriği, stratejisi, e, dili, e, mizah anlayışı bile farklı açıkçası. E, gençlerimiz şu anda görüyorum ki ağırlık olarak TikTok ve Instagram üzerinden, yani görsel ve anlık tüketilen içerikler üzerinden gidiyorlar. Tabii bizim de TikTok hesabımız var Datça Belediyesi olarak. Hatta mavi tikliyiz. Yani biz şu anda bulunduğumuz bütün platformlarda mavi tik sahibiyiz. Yani bunda mesela yeni kurulmuş olan Türk e, sosyal medya platformu Yay var. Orada da mavi tik. Onedio'nun kurmuş olduğu Dio var. Orada da varız. TikTok'ta da varız aynı şekilde. E, ilk mavi tik alan belediyeyiz hatta TikTok'ta Türkiye'de. Yanlış bilmiyorsam. E, bizden önce görmedim. Başvurumuzu yaptık, incelendi ve e, Çin'den olur geldi. <laughs> Şu anda mavi tikliyiz. Birkaç içerik de yükledik ama e, TikTok'un e, öne çıkan e, içerik dilini çok bize uygun bulmadık açıkçası. Yani onun yerine YouTube'u tercih ederiz diye düşündük. Gençlerimizin, benim kısaca söyleyeceğim, anlık tüketilen içerikler değil de mesela TikTok yerine Twitter'da olmalarını tercih ederim. Çünkü Twitter'da hakikaten zeki insanlar, dolu insanlar var. Yani beş sosyal medya hesabını herhangi bir akademisyen ya da gazeteci, yazar yürütmek yerine ağırlık olarak TikTok, Twitter'ı tercih ediyor. Gençlerimize orada olmalarını öneririm. Yani ya da Instagram fenomeni olmaya çalışmak hepsinin hayali neredeyse. Çok sağlıklı bulmuyorum açıkçası bunu. Yani herkesin fenomen olduğu yerde hiç kimse fenomen değildir zaten. İçerik üretebiliyorsanız da bunun en hızlı fark edilebileceği mecra Twitter oluyor. Yani daha saygın bir, bir konum yaratıyor size. Yani reputasyonu daha yüksek olan bir, tabii ki çok fazla troll de var ama hızlı bir şekilde ayrışıyorlar zaten. Yani kimin hakikaten kaliteli içerik ürettiği, kimin saçmaladığı ya da moral bozmak için orada olduğu çabucak anlaşılıyor. Instagram ve TikTok yerine e, daha kendilerini ifade edebilecekleri, potansiyellerini koyabilecekleri mecraları tercih etsinler derim.
YouTube kanalımız için bir öneriniz var mı?
Estağfurullah, haddim değil tabii ama yani bu şey çizgi güzel. Bunun köyler bazında bile sürdürülmesini bence ilginç bulurum. Yani hiç unuttuğumuz mesela Milas Çomakdağı köyünden bir röportaj bayağı ilgimi çekerdi. Oradaki insanların kılıkları, kıyafetleri ya da Bozburun'daki tekne yapımcısı, yapımcıları ya Taşlıca'daki e, o yamaçta tarım yapan insanlar falan. Yani bunu bir tarihe not düşmek olarak görüyorum yaptığınız işi. Değerli buluyorum. Sürmesini hakikaten isterim.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.